Bu 3 günlük çalışma benim için çok verimli geçti. Katılımcılarımla paylaştığım bilgileri ben de daha önce böyle bir seminerde almıştım. Ve benim hayatımda çok etkili oldu. Gerçekten hayatımı bütünüyle değiştirebildiğim, uygulamaya çalıştığımda faydasını gördüğüm bilgilerdi. Bu yüzden paylaşmak istemiştim. Böyle bir düş kurmuştum ben de. Düş atölyelerini düşlemiştim. Şimdi gerçekleştiği için tabii ki çok mutluyum. İnsanın düşünü yaşıyor olması, gerçek hayatta da görebilmesi çok güzel bir duyguymuş. Ben de bu duyguyu tattım. Hem aynı zamanda da tekrar tekrar kendimi anlatma fırsatı bulmuş oldum. Çok keyifliyim 3 gündür. Düş atölyeleri devam edecek. Yılda 3 defa bu şekilde gerçekleşecek 3 günlük seminerler ve atölye çalışmaları şeklinde. Daha da geliştirmeyi hedefledik. Farklı şekilde tek günlük seminerler halinde de devam edecek. Bunun dışında zaten birebir yaptığım koçluk eğitimleri de bu felsefe üzerinden devam ediyor. Bu şekilde çalışmalarımız var. İleriki günlerde farklı çalışmalarla da yine girişimcilere destek olmaya devam edeceğiz. Ki amacımız ilkeli ve başarılı girişimciliği desteklemek. Ben buradan bir çağrı yapmak istiyorum. Tanrılar Okulu kitabıyla benim hayatım değişti. Her yönüyle değişti. Profesör Stefano D'Anna'nın üstün felsefesi gerçekten gerçek hayata uygulanabilir ve istediğimiz hayatı bize sunabilir. Ben bunu yaşıyorum düş atölyelerini oluşturarak. Benim düşüm buydu. Ve bunun da ilerisinde tabii ki büyük düşlerim var. Büyük düşlemeyi öğretti bana. Düşümü değiştirmeyi öğretti. Ben düş atölyelerine davet ediyorum herkesi. Siz de hayatınızı, iş yaşamınızı farklı hale getirebilirsiniz. Düş atölyeleriyle bunu nasıl yapacağınızı uygulamayı öğrenirsiniz. Çünkü atölye çalışmalarımız bu uygulamayı içeriyor. Ayrıca birebir çalışmalarımızda da, birebir koçluk seminerlerimizde de, koçluk çalışmalarımızda da bunu yapıyoruz. Mutlaka denemenizi ben tavsiye ediyorum. Kendim uygulamış ve hayata geçirmiş bir insan olarak. Bir gelin konuşalım, görüşelim. Bekliyorum.